İsrafın o kadar farklı boyutları var ki makam araçlarından bahsettik ama bununla da sınırlı değil ve bununla da bitmiyor elbette ki. Örneğin e, yılın üç yüz altmış beş gününde gelişmiş ülkelerde asla yapılmayan bir şey yapılıyor. Şu gününüz kutlu olsun, bu gününüz mutlu olsun, şu gününüz şöyle olsun, böyle olsun. Belediye başkanlarının fotoğraflarının, gayet şık fotoğraflarının büyük büyük afişlere basılı her tarafta şehrin muhtelif yerlerine asılıyor. Ve bu korkunç bir israf. Bakın yıl boyunca binlerce, belki de on binlerce plastik, kağıt ve bu çevreye de zarar veriyor. Atık e, imal ediyoruz resmen. E, bannerlar yapılıyor, billboardlar asılıyor. Bütün bunlar birer israf. Bunlara bir dur diyeceğiz. Yani onun kutlamasıyla kutlanmıyor. Bir söz vardır, aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. İşte biz işlerimizle anılacağız. Sağa sola astığımız reklam afişleriyle değil, işlerimizle anılmak istiyoruz. Dolayısıyla bu da çok büyük bir israf. Belediyecilik dönemimizde bütün bu afiş çalışmalarını vesaire filan ortadan kaldıracağız. Yine benim yıllardır muzdarip olduğum bir mevzu var. O da şu ki, e, katıldığımız programlarda, bakın belediyelerin, Türkiye çapındaki bütün belediyeler için söylüyorum, anlamsız, ne olduğu, neye hizmet ettiği belli olmayan bir plaket israfı söz konusu. Örneğin bir misafirimiz, bir konuğumuz var. O gün bir ödül verilecek, bir plaket alacak. Onun yerine biz kendisine bir sertifika takdim edeceğiz. Adınıza beş adet meşe palamudu veyahut da çam fidesi gibi sizin adınıza toprağa ekilmiştir. Artık sizin de bir dikili ağacınız var diye sertifikayı takdim edeceğiz. Ve belki de sembolik olarak da bir tane küçük ağaç vereceğiz kendisine. Hem doğaya yatırım yapmış olacağız, hem israfı engelleyeceğiz, hem de kendi evimdekiler de dahil olmak üzere yüzlerce plaketten kurtulmuş olacağız.